Arkadaşlar aşağı bahçeye indik. Arkadaşlar aşağıya indik bahçeye. İndik de indik, yağmur atmaya başladı. Arkadaşlar indiğimizde yağmur atmaya başladı.
Şöyle geç şöyle. Bu tarafa geç Batuhan.
Arkadaşlar indiğimizde yağmur atmaya başladı. Çok şanssızız. Burada Batuhan'la top oynuyoruz normalde. Ama Batuhan yağmur atmaya başladı değil mi? Ekrana yağmur geldiyse neyse bakın arkadaşlar. Arkadaşlar çok şanssızız ya, tam aşağı indik. Yağmur başladı değil mi baba?
Hmm.
Aşağıda video çekecektim aslında top oynadığımızı. Yağmur atmaya başladı. Bitecek sanırım birazdan. O yüzden video çekemeyeceğim. Azıcık oynayalım. Arkadaşlar biz eve gidiyoruz. Bay bay.